Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ve kuzenimle birlikte, yani Selo Edits'in kuzeniyim ben. Öyle diyeyim. Selim'in uygulamalarını puanlayacağız. Bakalım benim zevkime göre uygulamalar var mıymış? Şimdi iki tane kataloğu var. İnternetli oyunlar, internetsiz oyunlar, YouTube oyun değil ki. Şöyle bir hatası var bu videonun. Ben kızım, o erkek. Erkek <laughs> oyunlarını yüklediği için benden eksi puan alabilir. Ya azıcık Barbie giydirmecekle şuraya ya. Avatar var mı sen de? Neyse neyse şey vermeyeyim intro. E-futbolla başlıyoruz. Evet. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu uygulamalar biraz yavaş açılıyor. Buraya bir şarkı koyarız. Patlatırız. <laughs> Sıkılmayın. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yaptık. Neye basıyoruz? Bak. Bir tur oynamak için.
Oynayacağım mı?
Bir tur deneyeceğim işte. Ama şöyle oyuncudan oyuncuya bir tur vereceğim. Hemen veriyorum.
Burayı bu arada tanıtayım. Bura maç yapabildiğimiz yer. Zaten biliyor.
Biliyorlardır zaten. Sadece ben puanlayacağım.
O zaman
Ben puanlarken sen aç, onlar da görebilir. İsteyin için size, e, kuzenim aşağı linkleri bırakacak. Oyun isimlerini vesaire. Fenerbahçe diyelim.
karşı takım olsun.
Olsun. Çinli olsun. <laughs> Oy.
Şimdi Çinli bilmiyorum.
Ya bekle, ben A B C yapacağım. Aa, dur şu olsun.
Rastgele seçin.
Ya hadi rastgele takım seçildi. Rastgele rastgele rastgele.
Lübnan takımı.
Lübnan'da savaş yok muydu?
Bak dur dur.
<laughs> Zeku'nun garip çıkmıştı.
Başlat. Buradan ne al biliyor musun?
Dur ya, ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Şunu al.
Ya bir şey olmaz, zaten bir tur oynayacağım.
Ya hayır.
Sadece birkaç şey pas atıp geçeceğim.
İlerle.
Ve arkadaşlar empati kurarak yapmaya çalışacağım. Yani erkek olsaydım oynar mıydım şeklinde.
Şurada pas yazıyor ya. Pasa tıklasana. Bak şurada hareket. Lan.
<laughs>
Koş.
Koşsana.
Bursa hayır bak.
Al. <laughs>
Göstereyim. <laughs> Bak bir göstereyim ben sana.
Tamam. Neyse geçelim şöyle.
Bak. Burada otomatik.
Şöyle göster.
Bak şu depara basınca koşuyor.
Ya arkadaşlar şimdi ben erkek olsaydım, tamam yeter oynama.
Buradan ara pas veriyor. Çıkmıyorsun.
Arkadaşlar ben erkek olsaydım bu oyunu oynar mıydım bilmiyorum. Kuzenimin zevkine güvenerek ben buna beş puan vermek istiyorum. beş üzeri değerlendirdim de beş puan vermek istiyorum. Hatta dört puan vereceğim çünkü daha güzel oyunlar da var. P U B G'ye hiç girmek istemiyorum. Zaten P U B G birçoğunun oynadığı online bir oyun. Ben P U B G oynamıyorum ve erkek olsaydım da oynamazdım. Ondan dolayı maalesef bir veriyorum. TikTok oyunu değil ama ben çok gereksiz bir uygulama. Bilmiyorum, fena linç yiyebilirim ama sevmiyorum. Brawl Stars. Tabii ki beş. <laughs> Ben de oynuyorum. Ee, arkadaş olarak eklemek istiyorsanız aşağı bir yere benim de linkimi bırakır. Kendi linkini zaten videolarda görmüşsünüzdür. Neyse, CapCut var. CapCut bence çok gerekli bir uygulama. Mackolik ne ya? Mackolik ne? Söyle.
Bak. Buradan giriyorsun maç.
Evet. Maç mı oynuyor?
Bak burada maç özetlerini izleyebiliyorsun.
Ha. E tamam, gerekli bir şey diyeyim.
Zamanlarını izleyebiliyorsun.
üç.
Dinleyebiliyorsun.
CapCut'a beş verdim. Şimdi P K X'de erkek olsaydım ben oynamazdım. Şu an kızım oynuyorum. <laughs> Roblox olsaydı keşke de, neyse. P K X'de ben senin yerinde olsam yine oynardım ama oynamazdım arası bir şey. Ondan dolayı ben buna bir dört puan vereyim.
Ben siz oynarken ben sıkılmayayım diye yükledim onu. Yoksa hiç zevkim değil o.
<laughs> Neyse. Bus Simulator. Oynadım. Ama bir harita bittikten sonra yine o haritayı tekrarlıyor. Ben olsaydım şimdiye kadar silerdim ve sildim. Kendi tabletimden de. Ondan dolayı ben buna fazla büyük bir puan vermeyeceğim ki silindi arkadaşlar, gördüğünüz gibi de. Snapchat. Hemen şöyle bir Snapchat'i göstereceğim. Evet.
Snapchat'i böyle. Normal, sade, düz. Hiçbir şey olmadan. Şu an parmağımla kapatıyorum böyle. Garip garip etkileri var işte. Yani bu da bence gerekli bir uygulama. Çünkü yani böyle filtre için ya da eğlenip vakit geçirmek için, mesajlaşmak için bence çok güzel bir uygulama. beş puan veriyorum. Car Parking. Oynamak istemiyorum şu an ama sizin için şöyle hafif bir açılış ekran göstereceğim. Selim bize hemen nasıl olduğunu anlatabilir misin açılana kadar?
Şimdi bu online bir oyun. İnternetli olduğunda herkesle oynayabiliyorsun. Buradan çevrim içi oyuna bastığında herkesle olduğu bir oyuna istediğin yerde girebiliyorsun. Kendi sunucularınızı da açabiliyorsunuz. Ortak sunuculara da girebiliyorsunuz. Şifre yaparak sunuculara da girebiliyorsunuz. Mesela internetsiz bir ortam.
Normal bildiğin araba sürme oyunu o zaman.
Normal internetsiz bir ortamdasınız. Tek oyuncuya basarak botlarla birlikte araba sürebiliyoruz. Gösterelim.
Hemen gösterelim.
İşte buradan gaza basıyoruz. Şuradan ileri geri yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bunun videosu da yakında gelebilir.
Evet, çekelim bunu. İşte yanda şuradaki araba var.
Ben de ben de seninle araba sürerim.
İkimiz aynı anda araba sürebiliyoruz.
Arkadaşlar bunun videosunu söz verelim, yakında gelsin. Bugün akşam
Evet, gel. Gelmesi yani.
bugün akşam gelebilir arkadaşlar.
Gelmesi. Bu videoyu da geç atabilirim zaten. Böyle çarptığımızda da işte önü göstereyim. Bırak. Dur dur.
Uy.
Önü böyle yapabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi Selim yüzünden arabanın önünü kırdım.
Evet, aferin.
Çok dikkatimi dağıttı.
Hemen çıkıyoruz.
Uy uy uy. <laughs> Tamam. Sunblock Boys. Ay, Car Parking'e. Ben ilk defa duyuyorum bu oyunu. Ee, bence güzel bir oyun olabilir.
<laughs> Erkekler için
Ama böyle çok da abartacağım bir oyun olamaz. Brawl Stars'ın değerinde de beş veremem. Değil mi? Ondan dolayı da ben buna üç puan vermek istiyorum. Stumble Guys. Göstermeme gerek yok. Bence çoğu kişi de oynuyordur. Bence çok güzel bir oyun. Ama Brawl Stars'la yarışacağını düşünmüyorum.
girelim bir. Evet, o kadar da iyi oyun değil.
Ondan dolayı ben buna da dört puan vermek istiyorum.
Gösterelim bir arkadaşlar oynamayanlar için.
Aynen. Hemen bir altyapıyı gösterelim.
Evet. İzin verme.
Güncelleme gelmiş sanırım arkadaşlar.
Evet.
Böyle.
Böyle. Buradan gelişim puanı kasıyoruz işte.
Gördüğünüz
Ben dokuz seviye oldum.
mesela Baba Piro Selim.
Evet. Buradan ücretsiz ödül çarkımızı birlikte çevirelim o zaman.
Hadi çevirelim. <laughs> Şan, şan, videonun şansına gelecek mi? Oo!
O, o, o.
Lan!
Lan! Böyle.
Vay, ben şansıma böyle ya. Bir saniye arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bak. Burada da özelleştir bölümünden kostümlerimiz var. Bu ne ara çıktı bana?
Ben senin yerinde olsam bunu yapardım.
Ben bunu yaptım. Burada arkadaşlar var.
Ama sen benim yerimde değilsin.
İşte arkadaş olabiliyoruz. Parti kurarak.
Ay, arkadaşlar benim hesabımı da hemen şuradan göstereyim size.
Evet, gösterelim.
Sondaki Z S N K pengueni benim.
Bu.
<laughs> Hiç zaferim yok.
İstek atmak istiyorsanız burada ismi var.
Evet, Selim'in de istek atmak isteyenler için Polne.
Bir zafer kazanmışım. Baba Pro. Evet, buradan görevlerimiz var. Herkes anladıysa internetsiz oyunlar ayrı bir videom olsun.
Hadi onlar da ikinci partta olsun.
Tamam. İkinci part için beş like.
Evet, ikinci part için üç like yeter.
beş like.
<laughs> üç like.
Hatta yedi like.
üç like! üç like, ben bunu çekmek istiyorum.
yedi like gelince gelecek.
üç like istiyorum.
Siz atarsınız inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.